Bir ekip arkadaşımız bizi bekliyor. Yunus Emre Sel. Hemen onunla gidelim. Trabzonspor e, özellikle devre arası transfer döneminden sıkça bahsediyoruz. Bordo Mavililer açısından bu dönem nasıl geçecek? Gündeme e, sık sık yeni isimler de ekleniyor. Yunus Emre Sel de bizim için Bordo Mavili camianın gündemini özetleyecek. Yunus Emre, sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler Ceyda. Sana ve değerli konuklarım Güvenç Hocama, Zafer Hocama Trabzon'dan iyi yayınlar dileyelim. E, dün Teknik Direktör Şenol Güneş düzenlediği basın toplantısında aslında e, Trabzonspor'un transfer planlamasını çok net bir şekilde açıkladı. Transfer planlamasında özellikle e, stoper bölgesine kesinlikle bir takviye beklentisi olduğunu belirtti. Sol stoper bölgesinde bir ihtiyacımız var dedi. Denswil'e gelecek sezon planlamasında düşünmediğimizi, takım bulmasını söyledik. Batagov da sakatlandı. Orada bir acil ihtiyacımız var dedi. Ayrıca Savic uzun zamandır bizde değil, Trabzon'da da değil. O bölgeye de bir takviye yapabiliriz dedi. Yani iki stoper takviyesi beklentisi var Şenol Hoca'nın devre arası için ve bu bölgede istediği oyuncuyu da biraz şöyle açıkladı aslında. Ee, sağ bek ve sağ bek ve sol bek pozisyonlarında da oynayabilen bir savunma oyuncusu takviye edersek bu bizi maddi anlamda da biraz daha rahatlatır. Ekonomik anlamda da elimizi güçlendirir dedi. Orta saha pozisyonu için, yani merkez orta saha pozisyonu için de oyunu iki yönlü oynayabilen ve e, tartışılmayacak bir isim transfer etmek istediklerini ifade etti Şenol Hoca. Ayrıca forvet bölgesinde ve kanat bölgesinde de ihtiyaç duyduklarını, özellikle sağ kanatta bir ihtiyaçlarının olduğunu ama her iki bölgeyi birlikte oynayabilecek bir oyuncuyu transfer ederek kulübün ekonomisini de düşünmeleri gerektiğini ifade etti. Yani bir sağ, kanat forvet beklentisi de var Şenol Hoca'nın. Özetleyecek olursak iki stoper, bir merkez orta saha ve bir sağ kanat forvet istiyor Şenol Hoca. Şu anki açıklamalarına bakacak olursak, ama tabii devre arasına kadar bir süreç var. Burada ihtiyaçlar da e, değişebilir veya şekillenebilir. Şu anki düşüncesi e, bu şekilde. Sezon başında üç stoper takviyesi gerçekleştirmişti Trabzonspor. Savic, Batagov ve Serdar Saatçi. Ama şu an pazar günü oynanacak olan Bodrumspor maçı öncesi Trabzonspor'da sağlıklı stoper olarak sadece altyapıdan Ali Şahin Yılmaz var. Denswil kadro dışı, Serdar Saatçi kart cezalısı, e, Batagov e, sakat, Savic sakat, Hüseyin Türkmen sakat. Sadece Ali Şahin Yılmaz var. Dolayısıyla orada bir alternatif arayışına girdi Şenol Hoca. Muhtemelen yine orta sahadan Lundstram'ı o bölgeye kaydıracak veya e, Lundstram'ın yanında Batista Mendy'yi mi çekecek, yoksa farklı bir arayışta mı olacak, yoksa genç oyuncu Ali Şahin Yılmaz'a güvenip direkt onu ilk on birde mi başlatacak? Bunu da göreceğiz ama yine altyapıdan çıkan genç bir oyuncu Salih Malkoçoğlu hem defansif orta saha hem de stoper bölgesinde oynayabiliyor. Birkaç kez bu ismi özel olarak vurguladı Şenol Hoca.
Evet.
Salih Malkoçoğlu'nun çok ciddi bir potansiyeli var dedi. Onu da değerlendirebileceklerini söyledi. E, dört takviye var. E, dört takviye düşüncesi var ama ayrılık ihtimali olan sekiz isim var.
Barsic, e, Bar, e, Orsic, Bardi, Denswil, Umut Bozok, bu dört isme kendisine kulüp bulması tebliğ edildi.
Evet.
Ayrıca dört isimle daha ekstra olarak yollar ayrılacak.
Çok teşekkür ediyoruz Yunus Emre aktardıkların için. E, Trabzonspor'un gündemini bizim için özetledi ekip arkadaşımız Yunus Emre Sel, ağzına sağlık diyelim.